Arkadaşım eş, arkadaşım eşek, arkadaşım eşek. Bam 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 bam.
Bam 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 bam.
Ay eşek. Ay eşek. Ay eşek. Ay eşek.
Kızım, arkadaşım eşek şarkısını söyleyin.
Ay eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım eşek, arkadaşım eşek. Arkadaşım uslu eşek, arkadaşım şeklek şeklek.
Tamam.
Arkadaşım eş.
Hayır Yavuz Selim, taş atmak yok.
Ne yapıyorsun? Ay!
Yavuz Selim özür, özür dile eşekten.
Dostum eşek.
Özür dile, cici yap eşeğe.
Arkadaşım
Yavuz Selim eşeğe cici yap, özür dile hadi.
Evet, korkuyor artık ne? Ya yanma. Özür dilerim kardeşim adına. Çok özür dilerim. Tamam tamam bir şey yapmayacağız, korkma. Senin yüzünden korkuyor. Gıcık. Küstüm ben sana. Şimdi de korkuttum. Bunun hesabını eşekten ödeyeceksin.
Taş atmak yok Yavuz Selim.
Evet, atmak yok. Eşek, özür dilerim. Gel beni elime. Gı! Dövme. Tamam eşek, cici eşek, tatlı eşek. Uy tamam.
Yok.
Ay. Elimi şu. Elimi.
Korkutmayın, korkutmayın işte öyle korkutmayın. Cici yapın. Hadi gelin eşeğe cici yapın oğlum. Eşek gidecek hadi. Evine gidecek. Gelin cici yapın. Hayır. At, bırak o taşı yere. Bırak. Eşek.
Eşek.